Gün İçinden kanalına hoş geldiniz. Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 5 Eylül 2021 Pazar. Günlük Covid-19 hasta tablosu. Bugünkü test sayısı 279.063. Vaka sayısı 19.391. Vefat sayısı 269. İyileşen hasta sayısı 24.289. Türkiye genelinde birinci doz aşı uygulaması 49.551.529. İkinci doz uygulama 38.288.329. Üçüncü doz uygulama 8.922.484. Aşılarda ilk 10 ilimiz: Muğla, Edirne, Çanakkale, Tekirdağ, Kırıkkale, Amasya, Aydın, Balıkesir, Kilis, Yalova. Son 10 ilimiz Muş, Mardin, Diyarbakır, Gümüşhane, Şanlıurfa, bunlar hala turuncu renkte. Siirt, Bayburt, Bitlis, Batman, Bingöl, bunlar sarı renge dönmüştür.